Çok muhterem Genel Başkanım, çok kıymetli dava arkadaşlarım, aziz Giresunlar, hepinizi hürmetle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Türkiye'de enteresan bir siyaset anlayışı var. Özellikle milleti dikkate almayan, milletin ihtiyaçlarını dikkate almayan bir siyaset anlayışının arka planında ne olduğunu milletçe mutlaka masaya yatırıp incelememiz ve bu siyaset anlayışının nereyi hedeflediğini çok iyi anlamamız gerekiyor. Bugün yüzde on üç on dörde varan işsizlik var. İşsizlik ne demek? İşsizlik şu demek: o hanede ekmeğe verilecek para yok demek. O hanede çocuğa harçlık verecek para yok demek. Dolayısıyla ihtiyaçlarını göremeyen aileler demek. Bugün asgari ücretle geçinen ailelerin fotoğrafına baktığımız zaman aynı tabloyu orada da görüyoruz. Yani o hanede de faturalar ödenemiyor, geleceğe yönelik bir plan yapılamıyor, çocuğu evlendirecek bu anlamda bir hesap yapamıyor, topyekün aileler bu anlamda geçinemiyor. Yüzde olarak baktığımız zaman yüzde altmış yetmişe varan bir hane tablosu var. Peki burada siyaset demek hanelerdeki bu zor durumu masaya taşımak, meclise taşımak ve onu alıp incelemek ve çözmek değil midir? Siyaset bir ülkede niçin yapılır? Bir başka önemli husus, bunu hiç dikkate almayan anlayışın varmak istediği bir hedef var. Mesela bugün Orta Doğu projesinin o bölgede uygulanmasının ana unsurlarından bir tanesi o bölgede halk aç bırakılmış, sefil bırakılmış, güven olarak siyasete güveni yok, devlet adamlarına güveni yok. Bu anlamda büyük bir proje oluşturulmuş. Orta Doğu'da başka türlü bu anlayış yerine getirilemez.
Güneydoğumuza gelelim. Aynı anlayışı Güneydoğumuzda da görüyoruz. Haneler geçinemiyorsa, eve ekmek götüremeyen aileler varsa, çocuğuna harçlık veremeyen aileler varsa, o aileler çocuğunu dağa gönderir, devlete karşı kışkırtır vesaire. Yani bu ana anlayışın arkasında aslında bir ülkeyi, bir milleti batırmak vardır. Eğer siyaset olarak siz hanelere girip o hanene, hanelere problem çözmek için kafa yormazsanız arka planda ülkenin ve milletin üzerinde hesap yapan kişilerin ekmeğine yağ sürersiniz. O yüzden millet olarak siyasetçileri, kanaat önderlerini mutlaka bu problemleri çözmeye yönelik teşvikler, bu anlamda toplantılar, konuşmalar, zorlamalar vesaire mutlaka en üst düzeyde olması gerekir. Çok enteresan. Bugün ana muhalefete bakın. Ana muhalefet iktidar olduğu zaman dervişi bu problemleri çözsün diye dışarıdan davet eden anlayıştır. Milliyetçi Hareket Partisi Kemal Derviş'e destek vererek gelsin bu ekonomiyi kurtarsın anlayışında bir siyasi partidir. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Mecliste grubu olan partilerin bu anlamda millet adına, devlet adına bir hesabı, kitabı yok. Tek kalan irade liderimiz Profesör Doktor Haydar Başbey ve milli ekonomi modelidir. Milli ekonomi modelinde esasen bu söylediğim konudan yola çıkarak, insandan yola çıkarak, haneden yola çıkarak, genel başkanın ifadesiyle çöpçüden, işçiden, köylüden yola çıkarak yazılan bir modeldir, bir tezdir. O yüzden Profesör Doktor Haydar Başbey mutlaka ülkemizde başbakan yapılması gerekir. Ancak hanelere huzur gelsin, millet kurtulsun, devlet kurtulsun. Hepinizi hürmetle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.